Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuz misafir kampçılık olacak. En iyi karavan arkadaşının karavanı düsturuyla bir kamp yapacağım bugün. Misafir olarak gideceğim. Şimdi arkadaşları bekliyorum. Onlar geldikten sonra yola çıkacağım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Benzinlikte arkadaşları bekliyorum. Şöyle yoldan gelecekler ve beni alacaklar. Şu anda karavan yerleştirmelerini yapıyoruz.
Gel.
İlk karavanı koyduk. İkinci karavan geliyor.
Tamam abi.
Aralardan soğuk geçmesin diye branda montajı yapıyoruz.
Oraya yetişmez.
Farklı bir yöntemle
Bağlarız. Tamam.
bağlama yapacağız.
Önce solumu atayım mı?
Evet.
Hadi.
Hadi.
Ay maşallah.
Hadi Küheylan.
Var çalışıyoruz.
Aynen.
Sıcak.
Bağlantı yapılıyor.
Oturdum mu?
Duran gel.
Yavaş yavaş eşyalar indiriliyor. Tüm düzen kuruluyor. Şu anda hummalı bir çalışma var. Abilerimiz hamurları kesiyor. Oh, mis gibi de koktu vallahi.
Reisler tarafından tavuklar ayarlandı. Şöyle sosları yapıldı. Öteki reisler de mangalı yaktı bir güzel. Yavaştan yemeğe geçeceğiz. Hummalı bir çalışma devam ediyor.
Ana süresi tamam mı? Öbürü neydi? Onlar iyi.
Pirinç bile ekmedim, bunlar küçük küçük lan. Ha?
Abi bunlar en küçüğü. Hayvanın küçüğü güzel olur.
Ama o
Lan Zeki dök şunu açık bir şey karış.
Bir çoyum abi ben de.
Lan Zeki bir tane damlama yapalım onunla lan.
Oraya dambaşıya koyalım da.
Mehmet abi anlat bakayım.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin abi.
Sen kampa mı geldin bakayım ben? He?
Ya önce bakalım.
Şöyle karavanlarımıza bakalım.
Sıkıntı olmaz.
Hepsi harika gözüküyor.
Yerler vardı ya. Sana balığı aldığımız yer vardı ya.
Şöyle şu tarafta da bir tane daha var.
Oralarda falan 70'ler.
Yanda bir tane daha var.
Biz balığı göremedik.
Bu da Bekir abinin büyük alkovendisi var maşallah. 5 oda bir salon. Evet, yeni güne merhaba. Herkese günaydın. Şöyle dışarı çıkalım. Günaydın millet.
Ne olur ne olmaz.
O ateşler yanmış. Tabii sabah erken kalkanlar her şeyi hazırlamış. Kahvaltı hazırlıkları başladı ve tüm hızıyla devam ediyor. Dostlar, şu afyon patatesli ekmeğe bakar mısınız ya? Sucuklarımız hazır. Afyon sucuğu yine. Burada kahvaltımız hazır. Dostlar, Kaan kardeşimden kamp halkına sabah sabah enerji vermek için yapılan özel kaymaklı bal. Maşallah maşallah.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ne bitecek ya olsun.
Günaydın. Bekir amcam da uyanmış. Maşallah.
Sabahın köründe ne ezan okunuyor.
Şöyle güzel karavanından bir görüntü alalım.
Kim
Hasan abi bize özel spesiyelini yapıyor. Şöyle sabahlara yakışır bir paça çorbası.
Ayak paça, ayak paça.
Ayak paça bak. Evet.
Kaldır abi, kaldır. Sündür paçayı be.
Of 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 of.
Sündür abi.
Maşallah maşallah.
Çek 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 yukarıya bak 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 bak.
Of.
Aktı abi dur.
Tam bir enerji kolajen deposu. Şöyle içeriden de alalım. Abi bu adamın elinden yemek her iş geliyor ya maşallah.
Estağfurullah, bu hazır geldi buraya. Şimdi ben burada yapmış değilim bunu ama.
Şimdi olur abi, sonuçta yani kaynatıyorsun.
Bu buraya hazır geldi.
Afyon kebabı yedikten sonra sıkıntı yok. Sucuklar da Ahmet ve Mehmet kardeşlerim tarafından özenle hazırlanıyor. Şöyle.
Biri Mehmet Şef, biri Ahmet Şef.
Aynen. Acı atıyorum. Zeki abim de burada çayların nabzını tutuyor. Şöyle tavşan kanı maşallah.
Ondan sonra nazar ediyorsunuz bana.
Abilerimiz kahvaltının hazırlanışına eşlik ediyorlar. Sabah kahvaltımız başladı. Afiyetler olsun herkese. Şöyle. Üstüne cila olarak sucuklu yumurtamız geliyor.
Parlatacağız bunu.
Vay maşallah. Evet dostlar, kahvaltıdan sonra güzel bir offroad aktivitemiz var. Şimdi hep beraber görüntüleri izleyelim. Araçlarımız hazırlanıyor. Şöyle maşallah var Grand Cherokee'mizin. Önde vinçimiz de var. Şimdi Kaan kardeşimle ikinci makineyi çalıştıracağız.
Hafif bir offroad yapacağız.
Evet, Kaan kardeşim ayarı veriyor buradan. El tam 56'dan.
Ayazini'ye gelmiş bulunuyoruz. Burada böyle Bizans kaya mekanları var. Böyle mağaraları görüyorsunuz. Dostlar, buraları görmelisiniz. Kesinlikle önerdiğim ve zevk alacağınız mekanlardan. Yukarıda ise Meryem Ana Kilisesi'ni görüyorsunuz. Dostlar, buralarda da böyle güzel mekanlar var. Şöyle yürüyelim. Böyle tüf kayaları oyup çok güzel yerler yapmışlar. Yani gerçekten medeniyet kokuyor her yer. Şöyle yakından gösterelim. Bakın içerisi falan çok böyle güzel bir şekilde. Merhaba delikanlı. Evet dostlar, burada dünyanın ilk apartmanını görüyorsunuz. Metropolis katlı yerleşim yeri. Sol tarafında kilisesi var. Apartmanımızın genel görüntüsü ise şu şekilde. Büyük bir girişle beraber içeri doğru girilebiliyor. Giriş katta bir yer var. Buradan böyle merdivenlerle içeri doğru girebiliyorsunuz. Bu şekilde böyle yukarı katlara erişim sağlanıyor. Giriş katı da şu şekilde. Dostlar, burada ise aslanlı mezarı görüyoruz. Bakın yukarıda harika bir, üstünde iki tane aslan figürü olan bir mezarlık görüyorsunuz. Altında ise bir tane daha böyle mağaramız var. Gezimize devam ediyoruz. Bakın burada böyle balkonlu yapılar yapmışlar, yukarı doğru gidiyor ve sol tarafında da bir mezar var. Bakın köyün mezarlığı sağ ve sol tarafta. Burada bir tabela var. Asiller mezarı yazıyor. Harbiden de Asiller mezarı gibiymiş. Şöyle büyük yapılar var. Burada da Meryem Şapeli diyor. Şurada da bir yer var. Buralar çok güzel arkadaşlar. Çok fazla medyada, basında yeri olmasa da yani gezilip görülmesi gereken yerlerden. Yatay olarak şöyle çekelim. Gayet iyi. Ayazini köyünün girişini görüyorsunuz. Bakın şöyle de girişte bir mağara var. Harika gözüküyor. Bizi Ayazini köyünün girişinde böyle bir güzel tahtında bir kral gibi bir şey karşılıyor. Yukarıda da Ayazini yazıyor. Evet. Şöyle figürlerimizi görüyoruz.
Köyümüze bir giriş yapıyoruz. Öyle. Sağlı sollu dükkanlarımız bizi karşılıyor. Şöyle güzelce köyün içine doğru giriyoruz. Koşturan çocuklarımız da var. Bakın burada böyle köy evlerini restore etmişler. İçinden çocuklar koşturarak çıkıyor. Merhaba dostum. Her şey çok güzel. Böyle köylerin restore edilerek yaşama geri kazandırılması da takdire şayan. Ama çoğu kiralık, satılık tabii ki. Mülk sahipleri tarafından. Burası Nazar Sokak olarak geçiyor. Bu şekilde süslemelerini yapmışlar. Yukarıda da nazar boncukları var. Onları da şöyle çekelim. Bu sokağa da Lavanta Sokak ismini vermişler. Burada da yukarılarda böyle lavanta yapraklarından oluşan böyle kese yapmışlar ve altına da demetleri koymuşlar. Bu köy baştan aşağı tarih kokuyor. Tarihle iç içe geçmiş. Şöyle yürüdüğümüz zaman ise böyle mağaraları görüyoruz tekrardan. İç içe ve mağaralar hiç bitmiyor. Bakın böyle yukarılarda da uzantıları var. İkili, üçlü, kemerli şekilde. Sen oyun mu istiyorsun? Ben de şöyle. Sen biraz yaramaza benziyorsun. Ayazini köyünün camisini görüyoruz. Hikmet'im de çekimlere devam ediyor. Sokakları ilerlerken şöyle bir yere daha denk geliyorum. Buranın içine bir gezi yaparız. Bir şekilde kafelere çevirmişler. Etnografik bir güzel yanı var. Şöyle gidiyoruz, ilerliyoruz. Burayı tekrardan kullanıyorlar. Bacası tutuyor. Görüyorsunuz, rahatsız etmeyelim kimseyi. Yukarılara doğru çıktıkça böyle öteki yapıları da görebiliyoruz. Bakın burada sütunlu falan yerler yapmışlar. Bu şekilde yöresel figürlerle de desteklemişler. Ayazini turumuzu yavaş yavaş böyle bitiriyoruz.
Bunu yağ yağ yap.
Gezimizi bitirdik ve yemek için hummalı bir çalışma başladı.
Ahmet Ustam'a gerçekten o takıntı.
Agalar etleri şişe diziyor.
O atmosfer yaşa diyor bize de.
Şöyle.
Kendim böyle sen çekmiyorsun. Belgeselde gibi hissettim ya.
Harika. Buradan salatamız da hazırlanıyor.
Abi bizim başka soğan vardı nerede ya?
Lan abi önünde soğanlar ya.
Başka başka. Ben geçtim.
Agalar şişleri bir güzel pişiriyor. Ateş bizi çağırıyor, değil mi abi?
Aman çağırmasın.
Çalışmalar bir yandan da tabii ki sürüyor. Pişime devam ederken.